Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün çok özel bir telefonla karşınızdayım. Bugün REDMAGIC 11 Pro'nun detaylı olarak incelemesi yapacağım. Şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar hiçbir oyuncu telefonun yapmadığını, hatta bırak oyuncu telefonunu, hiçbir telefonun yapamadığını, belki de üreticinin hayal bile edemediği bir teknoloji olan sıvı soğutma teknolojisiyle gelen REDMAGIC 11 Pro'yu detaylı olarak inceleyeceğiz. Hadi gelin incelemeye başlayalım. İncelemeye başlarken bence biraz REDMAGIC markasından bahsetmek lazım. Çünkü baktığınızda 2018 yılından beri oyuncu telefonu geliştiren bir üretici. Eskiden oyuncu telefonları vardı, ülkemizde de satılırdı fakat şu anda hiçbir markanın kalmadığını görüyoruz. Hatırlayacaksınız, eskiden Xiaomi tarafında vardı, Lenovo tarafında vardı, hatta Razer markası bile yaptı. Asus'ta arkadaşlar oyuncu telefonları vardı fakat bunların hepsi ya üretimi bıraktı ya da Türkiye'de satılmıyor. Türkiye'de satılan arkadaşlar, resmi olarak satılan tek oyuncu telefonu olan REDMAGIC 11 Pro bambaşka teknolojilerle karşımızda. REDMAGIC markasına baktığımız zaman ben yanlış bilmiyorsam 3682 tane patentinin olduğunu görüyoruz. Tam 3396 tane buluşa imza atıyorlar. Aynen sıvı soğutma teknolojileri gibi. Bununla beraber 86 faydalı model geliştirmişler ve 200 tane de tasarımla karşımıza çıkıyorlar. Evet, bugün REDMAGIC markasının sadece telefonunu görüyoruz. Fakat arkadaşlar bu markanın sadece telefonları yok. Bu telefonlarla uyumlu aksesuarları var, monitörleri var, bilgisayarları var, klavyesi var. Birçok ürün de arkadaşlar satılıyor. Umarım bu ürünlerin hepsi Türkiye pazarına satışa sunulabilir. Şimdi bu telefonun tabii ki alameti farikası arkasında bulunan sıvı soğutma teknolojisi. Fakat bu telefonda sadece sıvı soğutma teknolojisi yok. Sıvı metal 3.0 teknolojisi arkadaşlar bu telefonda ısınmayı önleyen en önemli detaylardan bir tanesi. Daha önce bunu paylaşmıştım. Tam işlemcinin üzerinde küçük bir arkadaşlar soğuk haldeyken katı olan fakat ısındığında sıvılaşmaya başlayan ve bulunduğu yüzeyi tamamen soğutabilen özel bir materyal bu telefonda yer alıyor. Ve bunun 3. nesliyle beraber yer alıyor. Bugüne kadar bir akıllı telefonda yine hayalini bile kuramadığımız suya dayanıklı fan da yine bu telefonda yer alıyor arkadaşlar. Bununla beraber Vapor Chamber adı verilen buhar odası da 3. soğutma teknolojisiyle beraber karşımıza çıkıyor. Ve nihayet sıvı soğutma teknolojisi bu telefonda yer alıyor. Yani bir işlemciyi soğutmak için 4 tane farklı soğutma teknolojisi kullanılıyor ve yaptığımız testte biraz sonra göreceksiniz. Bugüne kadar görmediğimiz bir serinlik bizlere sunuluyor. Yani bu 4 tane farklı soğutma teknolojisi telefonu o kadar serin tutuyor ki dediğim gibi biraz sonra bu testleri sizlere paylaştığımda hep beraber şaşıracağız. Arkadaşlar REDMAGIC 11 Pro'nun arkasındaki bu sıvı soğutma sisteminin nasıl çalıştığını sizlere anlatacağım. Fakat bunu anlatmak için geçtiğimiz günlerde Jerry Everything isimli kanalın yapmış olduğu videodan bazı parçaları sizlere göstermek istiyorum. Çünkü kendisi bu telefonun içini açtı ve buradaki tüm detayları bizlere gösterdi. Muhtemelen telif yiyeceğiz ama göstermekte fayda var. Jerry öncelikle arkadaki cam kapağı çıkarttı ve direkt olarak arkadaşlar arkadaki bu yapı bizleri karşılıyor.
Jerry daha sonra arkadaki arkadaşlar jelatini çıkartarak sıvı soğutma sisteminin tamamen görünmesini sağladı. Tek kelimeyle muhteşem çalışan bir mühendislik harikası. Sıvı aşağıdan soğuyarak geliyor ve yukarıda işlemcinin oradaki bakır paleti soğutarak tekrar döngüyü oluşturuyor. Sıvı soğutma sistemini barındıran yapıyı çıkarttığında alt tarafta bakır bir parçanın olduğunu görüyoruz. İşte işlemci tam olarak orada ve sıvı soğutma sisteminin de bu bakır parçanın üzerindeki metal bloğa eşlenik olduğunu görüyoruz. Yani ısıyı alarak tamamen absorbe ediyor. Bu arada Jerry'nin arkadaşlar oradaki membranın üzerine bastırdığını görüyoruz. Acaba bir patlama olacak mı diye. Membran o kadar sağlam yapılmış ki bırakın düşmeyi, üzerine bastırsanız bile herhangi bir şekilde patlama ya da sızdırma gibi bir durumla kesinlikle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Sıvı soğutma sisteminin içindeki arkadaşlar bu mavi sıvının flor bazlı bir sıvı olduğunu da söyleyelim. Yani bir gün böyle bir şey olmaz ama böyle bir şey olsa bile, yani burada arkadaşlar sıvının dolaştığı membrandan bir sızıntı bile olsa iletken olmayan bu flor bazlı sıvının telefonunuza hiçbir zarar vermeyeceğinin de bu noktada altını çizelim. İşlemcinin altını ve fanın altını direkt olarak sıvı soğutmanın soğuttuğunu görüyoruz. Bırakın işlemci, fanın bile soğuk çalışmasını sağlıyor. Telefondaki fan sadece işlemcinin soğutucusu için değil, ısınan buradaki arkadaşlar flor bazlı sıvının da soğuması için çalışıyor. Gerçekten de bir mühendislik harikası. Bu arada az önce söylediğim gibi yeni nesil kırmızı renkteki bu lastikler sayesinde fiziki fanın da içine su girmemesi sağlanıyor. Yani REDMAGIC bu mühendisliğin üzerine daha ne koyacak gerçekten bilemiyorum. Ve Jerry bize arkadaşlar aşağıdaki pompayı gösteriyor. Yani sıvıyı yukarı doğru ittiren bu pompadan bahsediyorum. Piezoelektrik seramik mikro pompa adı verilen bu pompa binlerce test sonucunda güç ve boyut arasında ideal dengeyi sağlayan bir yapıyla beraber geliştiriliyor. -40 ile 70 derece arasında çalışabiliyor. Bu kapalı sistem sıvı soğutma teknolojisi yüz binlerce düşme testinden geçerek sektör standartlarını hayli hayli aşıyor. Yani video içinde birkaç kere söyledim, tekrar söylemem lazım. REDMAGIC buradaki sıvı soğutma teknolojisiyle bu telefonu resmen uzaydan gelmiş gibi bir hale getiriyor. Biz incelememize devam edelim. Telefon tasarımsal anlamda çok güzel görünüyor. Önce ne yapalım biliyor musunuz? Telefonun tasarımına bir bakalım. Daha sonra bu telefonun arayüzünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve daha sonra da tetik tuşları nasıl çalışıyor bunu sizlere paylaşacağım. Zira bu telefonu alan birçok insanın abi ben tetik tuşlarını ayarlayamadım dediğini görüyorum. Çok basit bir ayarı var. Bunları arkadaşlar size birebir göstereyim ve incelememize öyle devam edelim. Arkadaşlar REDMAGIC 11 Pro şu anda tasarımsal anlamda elimde ve şunu göstermek istiyorum. Abi telefon tabi arka tarafta mükemmel bir arkadaşlar bakın burada dönen bir şerit var abi. Bu şerit dersiniz ki sıvı soğutma şeridi ve bu telefonun bence en çok öne çıkan yeri diyebilirim. Tabii ki telefona baktığımız zaman arka tarafta mavi aydınlatması var. Tabii ki bunları değiştirebiliyoruz. Arayüzü zaten göstereceğim, ben tasarımı gösteriyorum şu anda. Ha bak hemen şöyle gösteriyorum bak. Burada omnibalans bir tasarım var abi. Tamam. Omnibalans bu tasarım sayesinde de. Tabii burada tuşlar olduğu için bu tarz burada durması biraz zor olabiliyor. Ama yine de arkadaşlar bu şekilde de durabiliyor. Bunu da söyleyelim ve tabii ki Omnibalance tasarım olduğu için de her yönden bunu durabiliyorsunuz. Bu arada bilmiyorum tasarımın farkında mısınız? Fakat üst taraftaki çerçeve inceliği benim bugüne kadar gördüğüm en ince bir telefon. Yani yan taraflar da inanılmaz. Çene yapısı zaten yok. Ve tabii ki ön tarafta arkadaşlar tam kamera bulunmuyor. Tasarımsal anlamda herhalde en önemli detaylardan bir tanesi bu. Şöyle bakın hemen şimdi çıkıyorum. Orada kamerayı görüyorsun ve daha diye kamera git. Bakar mısın? Bak şimdi çıkıyorum. Kamera göründü ve kamera gitti. İşte bu telefonun bence en önemli özelliği kesinlikle sonsuz bir ekran sunması ve özellikle oyun oynarken herhangi bir şekilde arkadaşlar burada hub çentikmiş, işte dairesel bir çentikmiş falan bulunmaması sonsuz bir oyun oynama potansiyeline de bu telefonun kavuşmasını sağlıyor. Herhalde ışığı kapatırsam biraz daha arka taraftaki bu ışık hüzmesi ve şuradaki dairesel tasarım daha iyi görünebilir diye düşündüm. Şurada arkadaşlar bakın bir ışık var. Burada da tabii ki fanın ışığı var. Bunları da tabii ki değiştirebiliyoruz. Arayüzden biraz sonra göstereceğim. Fanı çalıştırmak istiyorsanız arkadaşlar bakın buraya tıklayabiliyorsunuz ve direkt olarak fan da çalışmaya başladı ve burada gördüğünüz gibi şu anda hem sıvı soğutma hem fan arkadaşlar direkt olarak burada çalışıyor. Hakikaten bambaşka bir teknoloji, bambaşka bir tasarım anlayışı var. Bugüne kadar hiçbir telefonda görmediğiniz bir tasarım. Özellikle ekran içine yani gömülü arkadaşlar kamerasıyla sonsuz bir deneyim sunuluyor ve incecik çerçeveleriyle de Omnibalance tasarımıyla da telefon tasarımsal anlamda tek kelimeyle muhteşem. Bu arada tabii tasarımdan bahsederken üst tarafta burada arkadaşlar kapasitif diyebileceğimiz bir tetik tuşları yer alıyor. Bu şekilde tetik tuşlarını kullanma imkanına sahibiz ve tabii ki bunları harekete geçirmek için de şurada kırmızı bir arkadaşlar tuşumuz var. Bunu çektiğimiz zaman direkt olarak oyun modu açılıyor ama bunu arayüzde göstereceğim. Telefon tasarımsal anlamda tek kelimeyle sanat eseri gibi görünüyor. Yani tüm telefonlarda kamera çıkıntısı varken bu telefonda herhangi bir kamera çıkıntısı olmaması da tasarımın mükemmel ve arkadaşlar kusursuz bir şekilde görünmesini sağlıyor. Telefonu bu şekilde arkadaşlar masaya koyduğunuz zaman şuralarına falan bastığınızda herhangi bir şekilde hareket falan etmiyor. Bu da dediğim gibi bu telefonun tasarımsal anlamdaki en önemli özelliklerinden bir tanesi. Siz tasarımla ilgili ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben tasarımı çok ama çok beğendim. Özellikle şu arkadaki arkadaşlar dairesel soğutma sürekli hareket ederek başka bir şey bize sunuyor. Hadi gelin telefonun arayüzüne biraz yakından bakalım. Arkadaşlar telefonun hemen arayüzünde göstermek istediğim bazı şeyler var, bazı detaylar var. Bunlara bakalım. Kişiselleştirme ayarları var. Bakın arkadaşlar telefonu istediğiniz gibi özelleştirme imkanına sahipsiniz. Renkler, şekillerden, animasyon hızından, Always on Display özelliğinden, parmak izi özelliğine kadar, parmak izi animasyonuna kadar, simgelerin özelleştirilmesine kadar arkadaşlar her şeyi özelleştirme imkanına burada sahipsiniz. Özellikle bakın burada RedMagic AI var. RedMagic akıllı iletişim, akıllı anten güçlendirme, akıllı çift sim, akıllı uyarlanabilir 5G modları da yine bizlere sunuluyor. Bakın burada RedMagic sistem motoru var. Daha hızlı bir telefon çalışması için neler yapacağınızı size söylüyor. Burada slide bar var. Bu slide bar'da buradan bakın çektiğiniz zaman burada slide bar çıkıyor arkadaşlar. Şurada veri yuvası diye bir yeni özellik var. Bunu hem çeviri için hem de tabloları falan oluşturmak için kullanabiliyorsunuz ama RedMagic AI Plus var. AI duvar kağıdınızı oluşturabilirsiniz. Google Translate desteği var tabii ki Google Gemini ile beraber. AI Transcript'i, AI Notepad, Eş zamanlı tercüme var arkadaşlar. Bu da bence çok ama çok önemli bir özellik. Hatta hemen girelim bakın. Buraya girdiğimiz zaman hemen buradan arkadaşlar kendi dilinizi seçiyorsunuz. Mesela ben Türkçe'yi seçtim ve karşı tarafta da arkadaşlar birisi İngilizce konuşsun istedim. Amerika İngilizce istedim diyorum. Ben şu an Türkçe konuşurken karşı tarafta direkt olarak İngilizceye dönüyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çeviri direkt olarak bu şekilde arkadaşlar tamamlanıyor. Bunu da söyleyelim. Bunlar güzel özellikler. Burada ışık şeridi var. Işık şeridi arkadaşlar ayarları var. Bakın fan açık, kapalı. Fanın hangi LED'le çalışması gerektiğini arkadaşlar bakın burada kendiniz karar veriyorsunuz. İsterseniz kırmızı yapabilirsiniz. İsterseniz bakın burada bunu yeşil yapabilirsiniz. Bunları dediğim gibi kendiniz seçebilirsiniz. Hatta bunu farklı farklı bakın renklerde yine seçme imkanına sahipsiniz. Burada kendiniz bunu özelleştirebiliyorsunuz. LED efektleri nasıl çalışsın? Sabit aydınlama mı? Yoksa nefes alan bir şekilde mi olsun? Abi bunların hepsini dediğim gibi bakın buradan ayarlayabilirsiniz. Ya da sürekli yanma da bakın burada yapabilirsiniz. Sürekli yandığı zaman da bakın bu da arkadaşlar bakın sürekli dönerek sürekli bunun yanması sağlanıyor. Açıkçası çok güzel detaylar var. Bunları tercih edebilirsiniz. Burada oyun tuşu bunun nasıl hangi ışıkta yanması gerektiğini söyleyebiliyorsunuz. Bildirim ayarları, gelen çağrılar, şarj olurken nasıl yanması gerektiğini tercih edebilirsiniz. Aydınlatma modu var. Aydınlatma modu da arkadaşlar bakın şuradaki moddan bahsediyoruz. Hemen bakın kırmızıya basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an kırmızı oldu. Sarıya basıyorum abi. Şu an sarı oldu. Hemen şöyle abi pembe gibi bir renk yapıyorum. Şu anda da pembe oldu. Gayet de güzel çalışıyor. Fan ışığını açıp kapatma imkanına sahipsiniz. Burada arkadaşlar nerelerin ışıklı yanması gerektiğini görüyorsunuz. Omuz düğmesi, ışıkları ve model ışığı arkadaşlar. Hem burası yanıyor hem de burası bu şekilde yanabiliyor. Bunların hepsini kendiniz arkadaşlar burada ayarlayabiliyorsunuz. Sıvı soğutma sirkülasyonu var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu dilerseniz açma ya da kapatma imkanına burada sahip olabiliyorsunuz. Bunu ben tabii ki açmanızı şiddetle öneriyorum. Sıvı soğutma akış hızını arkadaşlar hızlı ya da yavaş yapabilirsiniz. Özellikle hızlı şarj sırasında hızlı soğutma bence çok ama çok önemli. Bakın bunu da mutlaka açmalısınız. Arama sırasında sıvı soğutma döngüsü askıya alınır diye bir seçenek var. Bunu da açıkçası size açmanızı öneriyorum. Açıkçası telefonun özellikle arayüzünde göstermek istediğim şeyler bunlardı. Ama birçok insanın tabii ki bu telefonla ilgili en merak ettiği şeylerden bir tanesi de abi ben bu telefonu alacağım fakat bu tetik tuşlarını nasıl kuruyorum diye sorduğunu biliyorum. Gelin PUBG'yi açalım. Şimdi hemen bakın bunu böyle çekiyorum abi. Bakın çektiğim zaman zaten direkt olarak şu anda sistem açılıyor. Şimdi bakın hemen buradan PUBG'yi aç diyorum ve oyunu başlat diyorum. Fan otomatik olarak açılsın mı? Tekrar göstereyim ve onayla. Evet, fan otomatik olarak açılsın diyorum. Bakın bunu arkadaşlar buradan yan tarafa doğru çektiğimde şu anda oyun arayüzü bize burada direkt olarak açılıyor. Şimdi şuradaki tuşa bastığımda zaten biraz sonra göstereceğim. Oyun başlasın arkadaşlar. Direkt olarak buradaki tetik tuşlarını yapılandırabileceğiz. Oyun açılsın, hemen onları da gösteriyorum. Bakın arkadaşlar hemen buradan tekrar şeyi çekiyorum. Şu arayüz açılıyor ve bakın buradan bunu çektiğimde zaten direkt olarak bana çok rahat bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ayarlıyorum. Hemen bunu alıyorum. Şuradan açıyorum abi. Left'i alıyorum. Left'i ben diyorum ki abi burada bu left'e ben bastığım zaman burada şey yap. Nişan alsın diyorum. Right'ı alıyorum abi. Right'ta ateş etsin diyorum. Bakın right'ı da şöyle ateşe doğru geliyorum ve tabii ki birileri bana saldırıyor şu anda. Hay Allah'ım yarabbim ya. Heh, şunu öldürebilirim arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs> Biri saldırdı o anda. Yani tekrar göstermem lazım ya. Abi bir saniye durur musunuz lütfen, bir şey yapıyorum. Evet, şu anda left ve right çalışıyor abi. Evet, şu anda left ve right. Bakın şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak şey yapıyorum. Bak keşke böyle öldürseydim. Bilemedim abi. Bilemedim abi. Geldim. Bakar mısın şuraya ya? Yani bu da böyle ayarlanıyor. <laughs> Ya bir heyecan yaşadık. Gerçekten elimdeki basit bir arkadaşlar tabancayla bunu öldürmeye çalıştım insanları ama dediğim gibi şu an gördüğünüz gibi bakın şu anda hemen buraya bastım. Gördüğünüz gibi bu şekilde abi insanları öldürebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde abi. Bu da size ciddi anlamda kolaylık sağlıyor. Hem bu şekilde hem de bu şekilde oynama imkanı arkadaşlar sahip olabiliyorsunuz. Tetik tuşları da böyle çalışıyor. Ben arkadaşlar tam 1 saat boyunca oyun oynayacağım. Ve bu telefon ne kadar ısınıyor bunu çekeceğim arkadaşlar. Bakın şu an saatimiz kaç? Şu an saatlerimiz 14.12 arkadaşlar. Saat 15.12'de bu telefonun tekrar arkadaşlar ne kadar ısındığını gelin hep beraber test edelim. Ben oyun oynamaya devam ediyorum. Oh, vallahi arkadaşlar yani şu anda saatlerimiz 15.38, 15.12'de alacaktım ama 15.38'de alabildim ancak saati. Çünkü ya hakikaten bırakamadım oyunu. Yani birinci de olduk şu anda, şöyle öyle söyleyeyim. Burada gösteriyor mu kaç kişi öldürdüğüm falan. İnanılmaz bir abi mücadele oldu ya. İnanılmaz bir mücadele oldu. Oh yani hakikaten bir sürü de ödül kazandım. Çok yani fazla şey aldım. MVP Yusuf olmuş MVP. Ben acaba benimkini gösteriyor mu? Ben de burada öldürmelerimi görebiliyorsun abi. Şurada da öldürmelerim var. Abi ne kadar ısındı diye soracaksın. Hemen şöyle ölçüyorum. Bak abi şu anda işlemcinin olduğu yeri ölçüyorum. Şu an 36 derece. <laughs> Abi 1 saat 20 dakikadan beri oyun oynuyorum abi. Bakar mısın şu anda? Hiç ısınmıyor. Yani ben ilk defa böyle bir oyuncu telefonu görüyorum. Bak fan şu anda 35,5 derece civarında. Fanın şu an çıkış sıcaklığını ölçebiliyor mu? O da 35,5 derecelerde. Şu an tam işlemcinin olduğu yer abi bak burası arkadaşlar. Tam işlemcinin olduğu yer. Bak tam şurası işlemcinin olduğu yer. Zaten Snapdragon'da yazıyor. Abi şu anda 35 derece. Arkadaşlar hiç ısınmıyor diyebilirim. Bak 36-38 derece. Yani ben bu kadar oyun oynarken bu kadar az ısınan bir oyuncu telefonu ilk defa görüyorum. Hani kafanızda bu telefon ısınıyor mu diye bir soru işareti varsa arkadaşlar bu telefonda hem sıvı soğutma, bu arada sıvı soğutmanın hızına bakar mısın ne kadar hızlandı? Hem fan hem bununla beraber tabii ki likit 3.0'la da beraber, Vapor Chamber'le de beraber, yani 4 tane farklı ısınma yöntemi ya soğutma yöntemiyle de beraber dersek daha doğru olacak. Şu anda gördüğünüz gibi bakın oyun oynarken hiçbir şekilde telefonun ısınmadığını görüyoruz abi.
35-36 derecelerde PUBG'yi oynama imkanına sahipsiniz. Ve dediğim gibi yani 1 saat 20 dakika boyunca oyun oynamama rağmen hiçbir şekilde problem yaşamadım. REDMAGIC gerçekten de soğutma konusunda işi başka bir noktaya getirmiş. Bu çok net. Gelelim telefonumuzun teknik özelliklerine. Bu telefonun 6.85 inç bir ekran var. Ekranımız gerçekten de oldukça kaliteli ve amiral gemisi bir telefona yarışır nitelikte. 1 milyar renk desteğine sahip arkadaşlar bu ekranın 144 Hz ekran tarama hızı var. PWM karartma tarafında ise 2592 Hz'lik bir destek var. En tepe parlak 1800 nits'e kadar çıkıyor. Tasarım tarafında gösterdiğim çok ince çerçeveleri sayesinde bu telefonun arkadaşlar ekran kasa oranının %90.7 yani %91'lere ulaştığını görebiliyoruz. Telefonun ekran çözünürlüğü de 2688'e 1216 piksel yani 1.5K diyebiliriz. Bu sayede 431 ppi gibi oldukça yüksek bir yoğunluk da bizlere sunuluyor. Zaten şu anda da ekran performansını paylaşıyorum. Özellikle oyuncuları oldukça tatmin edecek bir ekran performansı da bizlere sunuluyor. Ha bu arada tasarım tarafında tabii ki göstermiştim ve söylemiştim ama tekrar belirtmekte fayda var. Ekranın altına gömülü kamerası sayesinde sonsuz bir arkadaşlar oyun deneyimi de burada bizlere sağlanıyor. Gelelim Yonga seti tarafına. Yonga seti tarafına gelirken de bu telefonla oynadığımız oyunların ayarlarını, oyun içinde nasıl bir performansa imza attığını sizlerle paylaşmak istiyoruz. İşlemci tarafına takdir edersiniz ki dünyanın en hızlı işlemcisi olan Snapdragon 8 Elite Gen 5 Yonga seti var. Bu Yonga seti 3 nanometre üretim sürecine sahip bir Yonga seti ve 8 çekirdekli de bir yapıya sahip. 2 adet 4.6 GHz'de çalışan yeni nesil Orion V3 Phoenix arkadaşlar large çekirdekten oluşan bir yapı varken 6 adet de 3.62 GHz'de çalışan Orion V3 Phoenix M çekirdekleri bulunuyor. Bu arada takdir edersiniz ki 6 çekirdekli bu yapının siz hiçbir şey yapmazken tek çekirdeğinin çalıştığını belirtelim. İhtiyaç halinde 2, 3, 4, 5, 6 açılıyor ve çok yüksek oyun performansına sahip olmak istediğinizde ise 4.6 GHz'de çalışan Süper 2 çekirdek de devreye giriyor. Telefonun farklı hafıza seçenekleri var. Bizim kullandığımız versiyonsa 512 GB hafıza ve 16 GB sistem belleği ile beraber geliyor. Hafıza tarafında UFS 4.1 değil UFS 4.1 Pro ile beraber geliyor. Ve bu sayede hem oyun tarafında hem de günlük işlerinizi yapma tarafında telefon mükemmel bir hız sunabiliyor. Bu telefon tam bir oyuncu telefonu ve oyuncu arayüzüyle de beraber oyuncuların istediği tüm detayları bizlere sunabiliyor. Özellikle fanı açtığınızda evet bir fan sesi duyuyorsunuz ama oyun içinde arkadaşlar bu telefonda herhangi bir fan sesi duymaya imkanınız yok. Çünkü mükemmel bir hoparlör desteği var. Stereo hoparlörle de beraber özellikle kullanıcıların, oyun oynayanların ayak seslerini çok daha net bir şekilde duyabilmesini sağlıyor. Tabii ki bir oyuncu telefondaki en önemli şeylerden bir tanesi 3.5 mm'lik bir kulaklık girişinin olması. Bu telefonda da bize bunlar sunulmuş. 32 bit 384 kHz'lik de Hi-Res audio desteğiyle de beraber Snapdragon Sound da arkadaşlar bu telefona eşlik ediyor ve ses tarafında gerçekten mükemmel bir performans ortaya konuyor.
Gelelim kamera performansına. Kamera tarafında açıkçası oyuncu telefonlarının genellikle geride kaldığını görürdük. Ama bu konuya da el atan REDMAGIC yeni nesil kamera teknolojilerini bu telefonda kullanarak mükemmel bir kamera performansının ortaya çıkabilmesini sağlıyor. Telefonumuzda iki tane kameramız var. Bunlardan bir tanesi 50 megapiksel f1.9 diyafram değerine sahip bir ana kamera. Bu ana kameranın 23 mm odak uzaklığı olduğunu söyleyelim. Bununla beraber oldukça büyük bir sensör de bize eşlik ediyor. 1/1.55 inçlik arkadaşlar yeni nesil diyebileceğimiz bir sensör kullanılıyor. Piksel boyutu 1 mikrona varmış durumda. Özellikle gece fotoğrafçılığı tarafında beni de şaşırtan bir performansa imza atılıyor. Ana kameranın OIS desteği olduğunu da belirtelim. Ana kamerayla çektiğim örnek görselleri sizlerle paylaşıyorum. Açıkçası bunu bir oyuncu telefonunun değil de amiral gemisi seviyesinde kamera özellikleri sunan bir telefonun çektiğini rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Hem bokeh tarafında hem zoom tarafında bence gayet iyi bir performansa imza atılıyor. Renkler oldukça güzel. Sosyal medyada bir şey paylaştığınızda bunu oyuncu telefonu değil de gerçekten amiral gemisi bir telefonla paylaşıldığını düşünürsünüz. Bugüne kadar oyuncu telefon kullanan insanların kamera tarafında çok memnun olmadıklarını görmüştük ama burada kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Bununla beraber 50 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip de bir geniş açı sensör var. Geniş açı sensörle bir fotoğraf çektiğinizde, daha sonra ana kamerayla da bir fotoğraf çektiğinizde arada çok büyük farklar görmüyorsunuz. İşte bu da tam bir amiral gemisi özelliği olarak bizlere sunuluyor. Geniş açı sensör 14 mm odak uzaklığıyla beraber geliyor ve 1/2.88 inçlikte sensör büyüklüğüne sahip. Yani yeterli bir performans hem ana kameradan hem de geniş açıdan çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Ekran içine gömülmüş arkadaşlar, az önce de söyledim ve gösterdiğim gibi bir selfie kameramız yer alıyor. Özellikle gündüz şartlarında bana sorarsanız yeterli bir performans ortaya konuyor. Fakat gece şartlarında takdir edersiniz ki mükemmel bir performans alamıyorsunuz. Ama gündüz şartlarında dediğim gibi gayet iyi bir performansa imza atılıyor. 16 megapiksellik bu kamera sensörü f2.0 diyafram değerine sahip ve 26 mm'de odak uzaklığıyla beraber geliyor. 1/2.77 inçlik sensör büyüklüğü 1.12 mikronda arkadaşlar piksel boyutuyla birleştiğinde bana sorarsanız özellikle az önce de söylediğim gibi gündüz şartlarında gayet kendini iyi ifade edebilecek bir performansa imza atıyor. Eskiden bu kadar doğru bir renk bizlere sunulmazken, ekran altı kamera teknolojisi için söylüyorum, bugün gayet iyi bir performans arkadaşlar ortaya sunuluyor. Takdir tabii ki burada sizlerin. Şimdi gelelim pil performansına. Tabii ki yani oyuncu telefonu kullanıyorsak en önemli detaylardan bir tanesi bu telefonun tabii ki pil performansı. Birçok insan da bu telefon pil performansını merak edecek. Şöyle söyleyelim. Bu telefonun arkadaşlar 7500 mAh pil var ve sadece 8.9 mm kalınlığa sahip. Yani şunu söyleyelim, içinde fiziki fan olması, sıvı soğutma teknolojisinin olması, bunların hepsini falan bir araya getirdiğinizde sadece 8.9 mm kalınlığa sahip olması da gerçekten çok enteresan. Bunu yeri gelmişken bunu da söyleyelim. Ve bu 7500 mAh pil gücü kutu içinden çıkan 80 wattlık hızlı şarj desteğine sahip şarj aletiyle beraber geliyor. Bu telefonda kablosuz olarak da 80 wattlı arkadaşlar bu telefonu şarj edebiliyorsunuz. Bu da bence önemli detaylardan birisi.
Şimdi diyeceksiniz ki abi peki bu telefona pil testi yaptım mı? Tabii ki pil testi yaptım. Biraz bundan bahsedelim. 80 wattlık şarj desteği, 7500 mAh pil gücü. Abi ne kadar süre şarj olur diyeceksiniz. Hemen anlatalım. Saat 14.40 itibariyle bu telefonda %1 pilimiz varken bu telefonu şarja taktım. Orijinal şarj aleti ve orijinal şarj kablosuyla. Yarım saat sonra saatlerimiz 14.10'u gösterdiğinde bu telefonda %56 pilimiz vardı. Saat 15.40'da yani 1 saatin sonunda bu telefonda %96 pilimiz oldu. Yani 1 saatte %95'e kadar şarj olabilmesi gerçekten de muhteşem. Saat 15.48'de de yani 1 saat 8 dakikanın sonunda telefonumuz %100'e kadar şarj olabildi. Oldukça hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Bunun altını çizelim. Peki bu telefonda video izleme deneyimi yaşadım mı? Evet yaşadım ve bugüne kadar hiçbir açıkçası REDMAGIC telefonda bile görmediğimiz mükemmel bir pil performansı imza attı. Saat 17.30 iken arkadaşlar telefonumuzun %100 pili vardı ve ben bu telefondan video izlemeye başladım. Ertesi gün saat 12.30'a kadar arkadaşlar bu telefonda video izledim. Otomatik parlaklıkta ve 19 saatin sonunda hala bu telefonda %29 pilimiz vardı. Şunu söyleyebilirim, tek kelimeyle muhteşem bir değer. Yani bir oyuncu telefonundan bu kadar yüksek donanım olmasına rağmen böyle bir pil performansını 19 saate almayı kesinlikle beklememiştim. Gelelim oyun pil performans testlerine. Gerçekten şaşıracaksınız. Bunu farklı farklı arkadaşlar pil performansı, pil güçlerinde yaptım. Mesela saatlerimiz 16.41'i gösterdiğinde bu telefonda %52 pil vardı ve ben bu telefonda oyun oynamaya başladım. Yarım saat PUBG oynadım, birinci oldum. Yarım saat Call of Duty oynadım, onda da birinci oldum. Zaten böyle bir telefonunuz varken birinci olmama ihtimaliniz gerçekten de çok düşük. Saat 17.41'de yani 1 saatin sonunda bu telefonda hala %41 pil vardı. Yani bu pil gücünde sadece %10 pil tüketimi yapmıştı. Ama bu telefonun şarjını doldurdum ve %93 iken tekrar test ettim. Saatlerimiz 19.55'i gösterdiğinde telefonda %93 pil varken telefonda oyun oynamaya başladım. Ve 1 saat boyunca PUBG oynadım ve tabii ki yine birinci oldum. 1 saatin sonunda saatlerimiz 20.55'i gösterdiğinde bu telefonda %83 pil kalmıştı. Yani %52'de de %10 pil tüketiyor. %93'te de oyun oynadığınızda %10 pil tüketiyor. Yani bu telefonda tam 10 saat boyunca buradan yola çıkarsak oyun oynama imkanına sahipsiniz. Böyle bir donanım, böyle bir performans gerçekten inanılmaz. Yani şunu çok net söyleyebiliriz. Oyuncuların en büyük problemi olan pil ve ısınma sorununun tamamen önüne geçildiğini görüyoruz. Telefon ısınmadığından dolayı TDP değerleri hiçbir zaman için en tepelere çıkmıyor. Dolayısıyla termal throttlingler, bug'lar yaşanmıyor. Bu da bize pil gücü olarak, pil performans olarak geri dönüyor. REDMAGIC gerçekten de bu telefonla beraber işi başka bir noktaya getirmiş durumda ve bunun üzerine daha ne koyacak gerçekten bilemiyorum. Arkadaşlar performanstan bahsetmişken hemen telefonun tabii ki Antutu skorundan da bahsedelim. Bu telefon 4.347.248 gibi bir puana imza atıyor ki bu puanları daha evvel hayal bile edemezdik. Geekbench tarafında ise Geekbench 6 testinde iş başka bir noktaya gelmiş durumda. Tekli çekirdekten 3745, çoklu çekirdekten de 12.181 gibi gerçekten de inanılmaz bir skora imza atılıyor. Açıkçası bu telefonun performansını bugüne kadar Hayal bile edemezdik. Bunu çok net söyleyelim. Arkadaşlar benim REDMAGIC 11 Pro ile ilgili söyleyeceğim, anlatacağım şeyler bunlar. Biraz detaylı bir video oldu ama bu telefona bu parayı verecek olan oyuncu arkadaşlarımızın tüm detayları görmesini istedim. Oyun oynamayı seven bir insansanız, sosyal medyada dolaşmayı seven ve gerçekten de çok radikal bir telefon kullanmaktan kaçınmayan da bir insansanız REDMAGIC 11 Pro bugün paranın satın alabileceği en iyi, en hızlı telefon. Hem arka tarafta bulunan sıvı soğutma teknolojisinin görüntüsü sayesinde hem de ekran altı kamera teknolojisi sayesinde bu telefonu çevrenizdeki insanlar gördüğünde gerçekten telefonun böyle bir performansı olabileceğine inanmayacaklar. Siz REDMAGIC 11 Pro ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarla destek olursanız çok teşekkür ederim. Ben videoyu çektiğim gün itibariyle bu telefonun fiyatı henüz belli değildi. Ama muhtemelen video yayını aldığımız tarihi itibariyle fiyatlar belli olacak. Fiyatları açıklama kısmında bulabileceksiniz. Oradaki linke tıklayarak da bu telefonu satın alabilirsiniz. En hızlı telefonu kullanmak isteyenler varsa bu telefonu düşünmeden satın alsınlar. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.